Gelin, gelin. Gelin canlarım benim. Gel, gel aşkım. Gel, gel, gel. Gel bir tanem, kurban olurum sana. Gel, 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 gel. Gelin, gelin, gel. Arkadaşların nerede ha? Gelin. Aslanlarım benim be. Bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. Gel bakalım, gel sen de gel.
Böyle mermer.
Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Seni de seveyim mi? Tamam. Gelin hadi, gelin yemeklerinizi yiyin.
Orada bir kişi vardı değil mi?
Abi o tabakta etler var ya, onların hepsini salla buraya. Süleyman abi.
Bir kişi orada var.
Onu boşalt abi, boşalt. Komple boşalt.
Boşaltacağım. Şöyle geleyim.
Üç tane var.
Heh, komple boşalt abi, hiç uğraşma. O tabakta etler var, onu da getir abi. Et var, et. Beyaz kapta.
Senin değil bu da. Bu ne senin değil.
Plastik kapta.
Bu ne senin değil.
Boşalt abi, komple yesinler.
Üç tane aldım mı?
Gel annem gel, sen de ye. Sarı gel.
Hadi sen de gel.
Heh, getir abi, eti de at abi. At önlerine Süleyman abi. Alın size.
Dur. Suyunu da katayım şöyle.
Ziyafet. O sevinmek istiyor.
O çok şey.
Gel.
Yok, hem korkuyor hem gelmiyor.
Ha.
Hem sinirli kuyruk sallıyor hem gelmiyor.
At onun önüne at bir tane abi. At onun önüne at.
Aa. Ye ye.
<laughs> Aldı gidiyor.
Kıyamam sana.
Haydi. Harbi harbi et pişirdik yani. Hah. Afiyet olsun bakalım. Tamam, bu buradaki bütün köpeklere yeter.